Jandarma Narin'in annesine Narin'in kaybolduğu akşam köyde başka birini görüp görmediğini sordu. Annesi ise kimseyi görmediğini söylemişti. Ancak jandarma komutanı o gün köyün muhtarı ve aynı zamanda Narin'in amcası olan Salim Güran'ı görmüşsün, bu doğru mu diye tekrar sordu. Narin'in annesi ise ilk başta aklına gelmediği için söylemediğini ancak Salim Güran'ı gördüğünü ve üstünün başının toz toprak içinde olduğunu söyledi.
Ne diyorlar?
Telefon
Mesela o gün köy halkı işte burada değilmiş ya erkekler. Muhtar Bey altı buçukta köyde görülmüş. Siz sizden birileri gördü mü hiç?
Hayır, ben muhtarı gördüm.
Kaçta gördünüz?
Muhtar bilmiyor saat kaçtı, ben aşağıya gittim, şanterimi kapat açtım. Baktım muhtar amcası birlikte orada oturuyorlar.
Nerede?
Evin orada.
Ka evi önünde oturuyorlar. Muhtar tarlaya gidiyor, çiftçidir. Üstü başı her gün çamur işini yapıyor. İşçileri vardır. Belki işçileri bir yere götürmüş. Belki bir işi vardır.